Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, bu noktanın üstünde kapanırsa 10 ayın en yüksek seviyesi 0,000014 dolara çıkacak. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Üst düzey bir teknik analist, Shiba Inu'nun 10 aydan uzun süredir görülmeyen bir seviye olan 0,000014 dolara potansiyel bir yükselişe hazır olduğunu savunuyor. Bu ayın başlarında Shiba Inu, SHIB, ondalık noktayı ortadan kaldırdı ve yaklaşık 120 günlük işlemden sonra 0,00001 dolar aralığına girdi. Alt bölge. Ancak bu başarı, Shiba Inu'nun bölgeyi zar zor koruyabilmesi nedeniyle bir miktar istikrarsızlıkla karşılandı. Spesifik olarak SHIB, 0,00001 doları geri aldığından beri 0,00009.212 dolara kadar düştü. Yine de ünlü kriptografik uzmanı Ali Martinez, Shiba Inu'nun SHIB yatırımcılarının beklediği bir fiyat noktası olan 0,000014 dolara yükselişe hazırlandığını açıkladı. En son 300 gün önce tanık olundu. Shiba Inu seti 0,000014 dolara. Yakın zamanda attığı bir tweette Ali Martinez Shiba Inu'nun son 14 aydaki ticaret kalıplarına ilişkin öngörülerini paylaştı. Martinez'e göre Shiba Inu, Eylül 2022'den bu yana alçalan bir paralel kanalda seyrediyor. Modeli göstermek için SHIB'in piyasa grafiğini yayınladı. Analist, Shiba Inu'nun şu anda kritik bir direnç seviyesinde olduğunu ve uzun süredir devam eden alçalan modelinin üst sınırında, yaklaşık olarak 0,00001 dolar. SHIB'in şu anda tavan görevi gören bu direnci test ettiğini belirtti. Bu arada Martinez, bu direnç noktasının üzerinde belirleyici bir haftalık kapanışla önemli bir gelişme yaşanabileceğini vurguladı. Spesifik olarak 0,000011 doların üzerindeki bir kapanışın Shiba Inu için yükseliş eğilimine işaret edebileceğini savundu. Analiste göre böyle bir sonuç, SHIB'i 0,000014 dolara doğru itme potansiyeline sahip. Ancak Martinez, bu seviyedeki bir reddin geri çekilmeye yol açabileceği konusunda uyardı. Herhangi bir yükseliş kırılması meydana gelmeden önce 0,000008 dolara geri çekilme olasılığının olduğunu belirtti. CoinMarketCap'in piyasa istatistikleri, Shiba Inu'nun en son Şubat ayında 0,000014 dolara ulaştığını gösterdi. Başka bir deyişle, SHIB önümüzdeki haftalarda, Martinez'in tahmininin geçerli olduğu 10 ayın en yüksek seviyesini kırabilir.
Ayrıca CoinMarketCap verileri, Shiba Inu'nun son 24 saat içinde 0,000018 dolara kadar en yüksek seviyeye ve 0,00009783 dolara kadar en düşük seviyeye dokunduğunu gösteriyor. SHIB'in piyasa değeri 0,00009895 dolar civarında seyrederken, dijital varlığın 10 ayın en yüksek seviyesini geri kazanması için yalnızca %41-47'lik bir büyümeye ihtiyacı var. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.